Bir döviz bürosunda sahte 750 dolar bozdurmaya gelen bir kadın, para sayma makinesinin yazılım hatası vermesi sonucu 25 bin Türk lirasını alarak kayıplara karıştı.
Bir daha saydırırsanız.
Yani bundan bir yarım saat önce bir arkadaş geldi. Bir hanımefendi. 750 dolar mıydı Elif? 750 dolar bozdurmak istedi. Elif Hanım da makineye parayı atınca geçmedi. İki makineden de, öndeki iki veznedeki makineden de. Sonrasında benim masamdaki makineden bir denemiş. Buradan da geçince parasını ödemiş arkadaşa. Daha sonrasından 5-10 dakika sonra kadın gittikten sonra tabii bana gösteriyorlar parayı. İzzet Bey, bundan biz şüphelendik ama bir bakar mısınız diye. Ben de elime alınca zaten bariz belli oluyor hani paranın sahte olduğu. Yalnız basım kalitesi çok güzel. Yani bunu arkadaşın anlamaması normal. Biz burada yıllardan beri çalıştığımız için biraz aşinayız yani bu paralara. Ki zaten hem Antep olsun hem İstanbul Kapalı Çarşı'da bu tip durumlarla çok karşılaşıldığı için bizim gruptan hep yazıyorlar yani 50 dolarlarda 100 dolarlarda sıkıntı oluyor. Sahtesi çok yani bunun. Buradan diğer hani döviz bürosu işletmeci arkadaşlara da buradan sesleniyorum yani dikkatli olsunlar. Bu paralar gerçekten çok sağlam basılmış. Hiç çok belli olmuyor yani ben biraz inceledikten sonra farkına varabildim. Kaç kriter var doların gerçek olduğu ile ilgili. Zaten hani normal bir insanın çok anlayabileceğini sanmıyorum ama biz hani dediğim gibi aşinayız paralara, o yüzden anlayabiliyoruz yani elimize aldığımız zaman. Baskı kalitesinden yani bizim orijinal parada biraz daha hani böyle para hissiyatı alabiliyorsunuz. Diğer parada hani kuşe kağıt gibi, böyle gazete kağıdı gibi. Onun haricinde yani baskısı şurada pek kamerada belli olmaz ama burada işte sakallarından, oradaki baskısından, şuradaki baskının detaylarından, kalitesinden birçok kriter var. Hani buradaki hayalet figür dediğimiz burada onlar yani biraz daha kaliteli olması gerekiyor. Genellikle zaten baskının kalitesinden anlayabiliyoruz bunu. Papazanlar bu işi çok her gün daha çok ilerletiyorlar. O yüzden makinalarımızdaki güncellemeler bazen yetişemeyebiliyor. Şimdi bizim Bu makinalarda şöyle sahte parayı alıyorlar. Sahte geldiği zaman, yani üretilen bir sahte parayı ona göre güncelleme yayınlıyorlar. Bu yani yeni yeni tip sahte paralar herhalde bunlar. O yüzden geçmiş olabilir. Ki ben firmayla görüştüm zaten, en kısa sürede güncelleme yollayacaklarını söylediler. Evet, hanımefendi şimdi bunu biliyor muydu bilmiyordu bilmiyoruz tabii, günahını almak istemeyiz. Ama yani sonuç olarak böyle bir durumla karşılaştık. Paralar sahte. Kendisi de buraya gelirse yani inşallah kimsenin mağdur olmasını istemeyiz.
Şöyle müşterimiz geldi, 750 dolar verdi. 250 dolar kendi makinamdan geçti. 500 dolar geçmedi. 500 dolar da arka makineden geçirdim. Makineden geçtiği için aldım. Ama sonradan patronumuza gösterince sahte olduğunu anladık. Bu şekilde. İki makinede bir yazılım sorunu varmış. Sorunsuz geçti. Öyle.
Peki sahte olduğunu nasıl anladınız?
Patronumuz anladı.